Güzel para kazandılar. Biz de izledik. Sonunda ne olacağını bile bile izledik. Çünkü Mike Tyson'a karşı derin duygularımız vardı. Canlar, dostlar, MMA severler, dövüş severler, herkese kucak dolusu sevgiler. Mükemmel bir hafta sonunu geride bıraktık. Yani adeta istediğimiz her şey oldu bir hafta sonunda. Ne kadar sosyal medyada, işte haber kanallarında içerik üreten kim varsa herkes bu maçlara bir şekilde değinmiş oldu. Mike Tyson reisimiz, amcamız sağ olsun. Biz de istediğimiz ilgiyi alabildik sonunda gibi bir durum oluştu. Gerçekten çok keyifli bir hafta sonuydu. Herhalde bir daha böyle bir şey ne zaman yaşarız, yaşar mıyız bilmiyorum. Bir cuma sabahı yani Mike Tyson, bir cumartesi sabahı yani bir gün sonradan söylüyorum. Siz anladınız ama. Jon Jones, Miocic, Charles Oliveira, Michael Chandler, acayip şeyler oldu diyorum ve hemen konuya gireyim. Mike Tyson'la Jake Paul'un maçına konuşarak başlayalım istiyorum. Yani öncesinde çok eleştirildi. Biliyorum ben de çok eleştirdim. Tek motivasyonu para olan bir şey için bu kadar konuşmaya değer mi falan dedim ama yani Mike Tyson'ı izlemek de <laughs> nasip oldu arkadaşlar bize. Ama yani izlerken biraz insan üzülüyor tabii ister istemez. 58 yaşında bir adamın yani bir efsane de olsanız yani <laughs> açıkçası gençliğimin değerini anladım arkadaşlar. Hani biraz onun verdiği bir şey hissettim üstümde. Lan ne güzel gencim, tadını çıkarayım gibi hissettim. Çünkü ne kadar efsane de olsanız Greatest of All Time listesinde hani muhtemelen herkes Muhammed Ali'den sonra Mike Tyson'ın ismini verir. Belli bir yaşa geldikten sonra adımlayamıyorsunuz bile. O yüzden gençliğimizin değerini bilerek bilelim diyerek şöyle bir açılışı yapayım ben. Valla bazı arkadaşlar tecrübesiz oldukları için gece 4'te kalkıp Mike Tyson'ın maçının başlamasını beklemiş. Keşke bir sorsaydınız, ben söylerdim yani. 7.30'dan önce başlamayacağı belliydi ki 7 dediler. Orada da başlamayacağı çok belliydi bence. Aslında bu maçın hani bir gösteri maçı olacağı çok belliydi. Hani çok üstüne gitmeyeceği de belliydi ki Mike Tyson ilk roundu aldı yanlış hatırlamıyorsam puanlamalarda. İyi de başladı ama ikinci rounddan sonra haliyle kesildi tabii. Maçın şimdi staged olduğuna dair de bir sürü insan konuşuyor. İddialar var böyle. Oralara girmeyeceğim. Ben ilk başta hani biraz önyargılı yaklaşıyordum dediğim gibi. Böyle maç mı olur? Utanmadınız mı? 58 yaşında, baban yaşında adamı dövüyorsun gibi konuşuyordum ama Biraz işin stage kısmı olduğu için hani gösteri maçı tadında ilerlemeye başlayınca şey olarak hissettim. Lan iyi ki böyle bir şey oldu dedim yani. Çünkü bir daha Mike Tyson'ı nerede izleyeceğiz de göreceğiz de, hem gençler için güzel bir Mike Tyson'ı izledim muhabbeti oldu. Hem de yaşlılar için büyük bir nostalji oldu yani. Bilmiyorum, benim etrafımda çok yoktu ama sırf bu maçı izlemek için, Mike Tyson'ı görmek için sabah erken kalkan böyle büyük yaşlarda insanlar olduğunu gördüm. O da beni mutlu etti açıkçası bir yandan. Çünkü hani bir efsane. Herkes bir duygu buldu yani açıkçası bu maçtan. Yani stage'de olsa, 58 yaşında da olsa kalktık hepimiz izledik. Yani bu maç olduğu için biraz minnettarım diyebilirim bir yandan. Ki Mike Tyson bildiğiniz üzere bir rahatsızlık geçirdi midesinden. Bayağı kanımın yarısını kaybettim falan filan bir şeyler söylemiş. Ne kadar doğrudur bilmiyorum ama bir rahatsızlık geçirdiği de doğru. Bu yaştaki bir insan için oldukça zor bir durum. Ama <laughs> hani Mike Tyson'ın sapasağlam ringden çıkmış olmasını görmek de mutlu etti. Hani zaten 8x2'den 16 dakikalık bir şov diye değerlendiriyorum artık. Biraz da yaşının da etkisi tabii böyle olması normaldi. Şunu kimse konuşmadı, hiç görmedim. Ben bahsedeyim istiyorum. Mike Tyson'ın eldivenlerini çok beğendim arkadaşlar ya. Venum muhtemelen sponsor olmuştur. Arada bir maddi bağlantı da vardır. Ama ya <laughs> keşke olsa da giysem dedim. Eldiven demişken yani 14 oz eldivenlerle zaten öyle çok knockout falan bir şey beklememek de gerekiyordu. Bunun bilincinde olan, bu işi yapan biri zaten o 14 oz eldivenleri görünce tamam ya falan demiştir. Ben de mesela 14 oz eldiven kullandığım zaman yani bir rahatsızlık ki ben hani 70 kiloyum. Mike Tyson Jake Paul maçının kiloları belli yani. Ona rağmen zorlanmışlardır diye düşünüyorum. Yani bu maçın organizasyonu için teşekkür ederiz. Netflix üzerinden güzel yayınlandı diyecekken maalesef yayının kesildiği anlar oldu. Yani Netflix acaba biraz hazırlıksız mıydı bu duruma? Bana bunları düşündürdü açıkçası. Yani yayının kesilme riskini hesaba katarak izleyince 16 dakikalık da bir maç olduğu için ister istemez bir tedirginlikle izleme hali tat kaçırdı. Keşke olmasaydı. Kesilenler varsa yorumlarda lütfen belirsin yayını. Diyerek yayın demişken abone olmayı da unutmayalım arkadaşlar. İzliyorsunuz. Abone olursanız bayağı mutlu olurum. Abone olmayıp izleyen arkadaşlara bu mesajım. Sevgiler. Diyerekten biraz Mike Tyson konusunu kapatalım istiyorum. Yani Jake Paul'da ikisi zaten bu hani ortak kanı, hep herkesin konuştuğu bir şey ama güzel para kazandılar. Biz de izledik. Sonunda ne olacağını bile bile izledik. Çünkü Mike Tyson'a karşı derin duygularımız vardı. Yani kimse bunu kaçıramazdı.
O yüzden yani bu hafta sonumuzu güzelleştirdi. Bütün haftada bunu bekledik. Teşekkür ediyoruz, minnettarız. Ama Jake Paul hadi neyse de Logan Paul'un maçtan sonra gidip işte ben seni çok affedersin sikip atarım demesini Mike Tyson'a doğru bulmuyorum. Biraz saygısızlık olarak görüyorum ki bu ikilinin dövüş sporlarına, özellikle boksa ne kadar zarar verdiğini biliyorsunuzdur. Gösteri maçı ayağına yaşlı eski dövüşçüleri dövmesi ve böyle bir kariyer kurması, kendine böyle bir legacy kurduğunu iddia etmesi hoş bir durum değil yani. Ben bunu çok tasnif etmiyorum. Keşke olmasa böyle bir şey. Ama günün sonunda legacy demişken Mike Tyson bunu çok önemsemedi. Bir gösteri maçıdır en nihayetinde diyerekten kabul etti. Ve parasını da kazan borçları olduğunu söyleyenler de var bu arada. Sonuçta alan memnun, veren memnun biliyorum. Kimse Mike Tyson'ın kafasına silah dayayıp gel dövüş demedi. Bu kendi kabul ettiği bir durumdu yani. O yüzden yani Jake Paul'u böyle suçlamanın da bir anlamı olduğunu düşünmüyorum. Maçın en büyük kazananı herhalde Netflix, Jake Paul, Mike Tyson'dan daha fazla kazandığını düşünüyorum. Hayırlı olsun herkes için. Mike Tyson daha maç yaparım diyor. Yani yaparsa biz <laughs> yine izleriz. Hiç sorun değil. Yeter ki o iyi olsun. Onun sağlığı, yani kötü olmasını, ringde kötü duruma düşmesini kimse istemez. O yüzden hani birazcık daha dikkat etse sanki bu yaştan sonra daha iyi olur diye düşünüyorum. Saygılarımızı sunuyorum. Hürmetlerimizi sunuyorum. Büyüksün diyorum reise. Diyorum ve şimdi bir büyüye daha geçiyorum. MMA'ye geçiyorum. UFC 309'a geçiyorum. Madison Square Garden'a buradan ışınlanıyorum. Madison Square Garden demişken yani iyi bir seyirci vardı bence. Amerika ortalamasının üstünde zaten hep böyle olmuştur. Bir yandan da kenarda Donald Trump, Elon Musk, Kid Rock, bunları görmek beni acayip mutlu ediyor. Yani hani gerçekten büyük bir organizasyonun hani içinde bulunduğumu hissediyorum yani bu adamlar gelince. Onu da <laughs> Donald Trump'ı da buradan tebrik edelim. Güzel bir şovdu. Jon Jones da zaten dansını yaptı Donald Trump'ın. Yani bu adamların olması, Elon Musk gibi hani dünyanın belki de şu anda en güçlü, en bilinen, en ünlü, yani enlerin adamı, vizyoner bir adam. Burada olması ve bu etkinliği paylaşıyor olması hem dövüş sporları için iyi hem de seyir zevkini arttıran bir şey. Yani şimdi bir dövüşçü olduğunuzu düşünün Madison Square Garden'da Muhammed Ali'lerin olduğu, dövüştüğü bir alanda bir de Elon Musk ve Donald Trump gibi iki büyük adamın gelip sizi izliyor olması acayip onur vericidir diye düşünüyorum.
Yani işin bu boyutunu da hesaba katmak lazım diyorum ve dövüşe geçiyorum. Jon Jones, Miocic. Bütün hafta deli gibi konuştuk biz bu adamı. Üzerine bir de Tom Aspinall'i konuştuk. İşte ducking muhabbeti, kaçıyor muhabbeti Jon Jones'un falan derken arkadaşlar bir şekilde Miocic'i bitirdi. Harika da bitirdi bence. Çok spektaküler bir şekilde bitti. Ama hani bu hafta sonu tamam çok güzeldi ama biraz da pace'in, yani o dövüş hızının düşük olduğu bir haftaydı. Yani Mike Tyson'ı da o halde görünce insan ister istemez biraz üzülüyor. Yani şey de Stipe Miocic Jon Jones maçı da biraz o tempoda ilerledi yani. Bana epey ağır gözüktü ikisi de. Ki hani bunu kanıtlayacak nitelikte argümanım da şu. Curtis Blaydes Tom Aspinall maçını izlersiniz, yani ikinci maçı. Ne kadar hızlı olduğunu Tom Aspinall ve Curtis Blaydes'in, sanki böyle daha middleweight maçı hızında ilerleyen bir eşleşmeydi, bir matchup'tı o. Fakat Jon Jones Miocic maçı biraz şeydi, daha stratejik ilerleyen bir karşılaşmaydı yani. Hani nasıl söyleyeyim bunu? Ayaklarına bakarsınız yani sürekli topukta topukta gidemezsiniz yani. Biraz Jon Jones Miocic maçı topukta ilerleyen bir maç oldu. Ama hani Jon Jones'un ilk roundda yere aldığı an Miocic'i acayip iyiydi yani. Ben bayağı etkilendim. O gövdeye vuruşlara çok tepki veremedi. Takedown'da da hani o dirsekleri yedikten sonra ilk roundda yere aldığında Jon Jones Miocic'i nasıl o kadar dirseğe rağmen açılmadı yüzü, biraz şaşırdım açıkçası yani. Ben şey bekliyordum, hani yüzü dağılmıştır diye falan beklerken yerde sadece bir tane kat vardı yanlış görmediysem. Tuhaf bir şekilde Jon Jones ters kartta daha çok, yani %70 falan ters karttaydı herhalde. Bunu omuz sakatlığına bağlıyorum biraz da. Hani belki jab atarken biraz rahatsızlık mı hissediyordu, acı mı hissediyordu bilmiyorum. Çok onu bu şekilde ters kartta görmeye alışık değiliz. Taktikselden ziyade bu sebeple hani arkasında omuz sakatlığından dolayı olabilecek bir şey olduğunu düşünüyorum. Ama hiç sırıtmadı yani. Jon Jones ilk defa izlemiş olan biri ters kart olduğunu düşünmüş olabilir yani doğuştan natural born benim gibi. O da Jon Jones'un büyüklüğünü gösteriyor. Arkadaşlar bu adam gelmiş geçmiş en iyisi diyoruz, boşuna demiyoruz. Bence bir kez daha bunu kanıtlamış oldu. Hem yerde hem ayakta. Gövdeye vuruşlarda zaten önce bir gardını indirdi. Ki bitiriş vuruşunu, tekmesini tekvando hocalarıyla haftada 3 saat çalıştığını okudum sosyal medyada. Yapmıştır yani Jon Jones bu. Herkes onu ben biraz da bitireceğini düşünüyordum bu arada Gordon Ryan'la yerde oyunlarından dolayı. Yani submit edeceğini düşünüyordum. Bitireceğini düşünüyordum derken.
Submission'dan bahsediyorum. Ama olmadı yani. Yerde gitmedi. Ayakta bitti. Acı da bir şekilde bitti Miocic için. Muhtemelen tam kaburgasına o Jon Jones'un topuğu geldi ve hani kırılmış olma ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Şu an bilgim yok ama muhtemelen sosyal medyaya da yansır. Kötüydü yani. O acısını hissedebildim yüzünden Miocic'in. Günün sonunda Miocic de emekli olmuş oldu. Ona da verdiği emeklerden dolayı şükranlarımızı sunuyoruz. Bir efsanedir. En çok üst üste kemer savunmasını yapmış kişi heavyweight'te. Hatta Ngannou da onu onore etti, kutladı. Tebrik ederim dedi. Emekliliğin tadını çıkar dedi. Bence de biraz emekliliğin tadını çıkartacak yaşa geldi artık. Bunu da kabul etmesi lazım. Yani muhtemelen etmiştir zaten. Son vurgununu <laughs> yaptı, sakalını aldı. Elini ayağını çekiyordur artık. Jon Jones zaten hani tekrar kanıtladı. Ben dünyanın en iyisiyim dedirtti. Ama keşke bunu Tom Aspinall'e karşı yapsaydı. Yani benim fikrim bu açıkçası. 43 yaşında bir itfaiye çalışanını değil de ne kadar büyük bir şampiyon olsa da Miocic'e saygımı sunarak söylüyorum. Jon Jones'a bu yakışırdı diye düşünüyorum. Yani daklamaması Tom Aspinall'i. Muhtemelen yani şeyi göreceğiz. Ben ona inanıyorum. Yani maç sonunda konuşmalardan Jon Jones ne kadar adını çok anmak istemese de Tom Aspinall maçını göreceğiz. Görmeyeceksek de emekli olacak diye düşünüyorum. Çünkü hani o legacy muhabbeti tamam eyvallah hoş ama biraz şeye saçmaladı bu hafta içinde Jon Jones. Çünkü arkadaşlar hani ben Jamahal Hill maçı istiyorum diyor. Ne bileyim yani böyle heavyweight'ten ilk 5'te olmayan adamları sayıyor. Burası bir senin spor alanın eğlence şeyin değil yani maalesef. Hani bunu kabul etmesi gerekiyor. Seyirciler de bu arada bunu kabul etmez, izlemek istemez bir yerden sonra. O bence orayı atlıyor diye düşünüyorum. O yüzden hani gerçek bir rakip yakışır Jon Jones'un büyüklüğüne diyorum. Biraz topu Donald Trump'a attı maçtan sonra. Konuyu yine saptırdı bir yerden ama kemer onda kalmıştır. Günün sonunda gelmiş geçmiş en iyi dövüşçüdür. Ya Tom Aspinall'e kaybetse de gelmiş geçmiş en iyi dövüşçü olduğunu tartışmayacağız zaten. O yüzden hani aurasını biraz kaybettiğini düşünüyorum bu sohbette, bu muhabbetten dolayı yani. Gerek yoktu. Hani aurayı kaybetmektense bu legacy dedi yani bir tane lozu olurdu. Çok mühim değildi yani. Ama bu benim kendi düşüncem. Herkesin kariyer yönetimi, bakış açısı farklı olabilir bu durumda. Siz de yorumlara yazın lütfen. Hani Aspinall konusu ne olur? Bir oturup tartışırız.
Diyerekten artık sarışınımıza geliyorum. Oliveira'ya geliyorum. Gerçekten sabahın köründe ter içinde kaldım arkadaşlar. Oliveira eğer knockout olsaydı ve kaybetseydi muhtemelen bu videoyu çekmeyecektim. Yani bize her maç, her maç, her maç aynı şeyi yaşatıyor. Her dövüşünde adamın ben artık şey oluyorum ya. Bir sene yaşlanıyorum. Ömrümden bir sene gidiyor gibi hissediyorum. Charles Oliveira yani tamam iyi, hoş, çok güzel dominasyon diyebileceğim bir performans. Ama o 5. rounddaki 2-3 dakikada gerçekten böyle verdim ya, bir şeylerimi verdim orada. Ben bir gittim yani. Neyse, <laughs> yaşıyorum Allah'tan hala. Hiçbir sorun yok. Ama zor dakikalardı gerçekten. Charles Oliveira'nın bence bir sonraki maçı kemer olmalı bu saatten sonra. Hemen o muhabbete gireyim de kendimizi şöyle bir şey yapalım. Justify edelim. Yani İslam'a da Arman'a da kaybetti biliyorsunuz. Ama Michael Chandler'ı yendi. Bu sebeple bence kemere bir numaralı aday şu anda o. Çünkü hani İslam Arman maçının kaybedeniyle yapmaktansa kazananıyla yapar diye düşünüyorum. O maçın rövanşı direkt olur mu bilmiyorum tabii. Maçın gidişatına da bağlı. Şimdi gidip İslam ilk roundda knockout ederse bence Arman ikinci planda kalır. Rövanş için konuşuyorum. Ama şu anda kemer için lightweight'te zaten başka aday kimi söyleyebiliriz düşünüyorum. Hani o kişi Dustin değil bence kesinlikle. Alttan gelen bir isim de yok. Orası biraz tek yani kapandı. Justin Gaethje de olmayacaktır zaten. Bu sebeple hani tek ihtimal Oliveira kalıyor. Ya İslam Oliveira 2 olacak ya Arman Oliveira 2 olacak diye düşünüyorum. Diyerek maça dönüyorum. Oliveira acayip başladı bence. Aldığı takedownlar falan çok iyiydi. Ayakta, yerde her şekilde Chandler'ı gerçekten öğüttü diyebilirim yani. Özellikle yerde ki hani bu maçın, bu arada şunu da söyleyeyim. 5 round gideceğini hiç öngörmüyordum yani. Tahmin videosunda da söyledim. Biteceğine eminiz gibi konuşuyordum. Ki Oliveira bu maçı bence bitirebilirdi. Ama Oliveira biraz olgunlaşmış, değişmiş ve gelişmiş diye düşünüyorum. Eskiden olsa deli deli hareketler yapardı biliyorsunuz yani. O illa o bitirişi bulurdu bir yerden, arardı yani. Ama biraz daha temkinli yaklaştı, daha olgun yaklaştı diye düşünüyorum. O submission oyunlarında nasıl diyeyim, kendini riske atacak yerde değil de biraz daha kontrol odaklı ilerledi. O yüzden hani bitiriş gelmemiş olması sürprizdi diye düşünüyorum bir yandan. Hiç Oliveira'nın hakem kararına giden maçı vallahi yakın zamanda ben hatırlamıyorum. Yorumlarda yazarsınız olduysa. Hep ilk 2 roundda 3 roundda bitti maçlar. Uzamadı yani.
Yani Michael Chandler da bu arada yerde gayet iyi savundu diye düşünüyorum. Yani Chandler'ı bayağı eleştireceğim bu arada. Önden bir öveyim kendisini. Hani yani şey yapabilirdi bu arada yani. Michael Chandler da bir kurtulmak için bir delilik yapıp boynun altını kaptırabileceği pozisyonlar olabilirdi ama o da biraz olgun davrandı diye düşünüyorum. Ki el oyunlarında da bir iki hile hurda karıştırdı. O yüzden de belki de bitmedi. Şimdi oraya geleceğim. Bu adam gerçekten hakemi eleştireceğim ama önce Michael Chandler'a, yani hırsızın hiç mi suçu yok diyerek önce onu eleştirmemiz lazım. Maçı eye poke'la başladı zaten bir. Ki hakem görmedi, hiçbir şey yapmadı. Arkasına direkt baldı galiba yanlış hatırlamıyorsam. İki, telleri kaç kere tuttu artık ben sayamadım. 3, yerde eldiveninden kavradı. 4, kafa arkasına kaç tane, galiba 10 tane vuruş yaptı, saymadım ama yani ayıptır, günahtır, yazık yani, hani olacak iş değil. Ya bu kadar büyük bir dövüş organizasyonunda senin bunları yapmaya hakkın yok. Kimse kusura bakmasın yani. Tamam eğlencelisin, gülüyoruz, eğleniyoruz da hani bu işin de bir şey raconu var. Hiç yakışmıyor bence. Yani lütfen, ben iki videodur Chandler'a sayıp duruyorum ama hak ediyor yani arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın. Yani maç sonunda yaptığı açıklama da çok offside'tı. İşte ben en eğlenceli dövüşçüyüm. İşte hepiniz eğlendiniz değil mi diye falan seyirciyi bağlamaya çalıştı ama yani bu kadar eğlendirmeyi seviyorsan git WWE'de güreş bir şeyler yap yani. Biz buraya senin bağırıp çağırmanı izlemeye gelmiyoruz sadece. Diye yine bir yandan Conor'a selam gönderdi. Ve Oliveira da Conor'ı istemedi bu arada. Ona da şaşırdım. Bu adam dönmeyecek falan gibisinden konuştu ki ben de artık umudumu kaybettim arkadaşlar. Maalesef Conor'ın yani yakın bir zamanda ben hiç dönmeyeceğini düşünüyorum artık yani. Bıraktım gitti. Dönmesin, ne yapalım? İzledik bitti gözüyle. Yaşanmış bitmiş bir şey olarak bakıyorum yani Conor'a. O yüzden o konuyu kapatıyorum. Hakem Keith Peterson'a geliyorum yani. Bunların hiçbirine müsamaha göstermemesi gerekiyordu. Uyarması gerekiyordu ki kaçıncı eye poke'tu artık. Yani hiçbirinin araya da girmedi. Oliveira da çok bozuntuya vermedi. Öyle bir karakteri yok yani hakemle oynayan. Ne bileyim Jamal Hill falan olsa muhtemelen işte kendini yerden yere vururdu süre almak için. Ama Oliveira'nın oyununu genel olarak, ya Oliveira çok büyük dedim ya bu oyun, maçta. Özellikle hani ilk 3-4 roundda, 5. roundu saymıyorum. Yani Oliveira neden Oliveira çok iyi anlamış olduk. İslam'ın da ne kadar büyük olduğunu görmüş olduk bu arada. Oliveira gibi bu kadar etkili bir adamı Bu kadar basit göstermesi İslam'ın büyüklüğünü gösterir diye düşünüyorum bir yandan. Yani günün sonunda bence Oliveira sonuna kadar hak etti. Kemeri de hak ediyor. Yani ondan daha iyi bir lightweight sadece İslam olduğunu düşünüyorum ben şu anda. Arman'ı da saymıyorum. O gün yani konuştuk zaten. Şanslı olduğunu düşünüyorum. <laughs> Oliveira gibi bu arada arkadaşlar ben de o nasıl şute boksu sürekli bahsedip övüyor. Hatta dövmesi bile var. Ben de Gökbörü'den bahsediyorum sürekli. Anadolu yakasının en iyi dövüş sanatları akademisi diyebilirim. En iyi MMA, BJJ ve Muay Thai hocaları salonumuzdadır arkadaşlar. Aynı şekilde kickbox hocaları. Herkesi bekleriz idmanlara. Oliveira kazandığı için çok mutluyum. Yani keşke 5. roundda bunu yaşamasaydık ama günün sonunda bizim elimiz kalktı. Yola devam. Biraz da tabii Paul Craig ve Bo Nickal maçından bahsetmek istiyorum. Yani Bo Nickal'ın bu kadar promote edilmesini hani anlayamıyorum açıkçası yani. Ayaktaki oyunu çok öngörülebilirdi. Hani ben bile anlıyorum. Hani şunu atacak şu an, bunu atacak. Görüyorum yani. Ne yapacağı çok belli. Hani Paul Craig gibi bir adamı ayakta domine edip yok etmesi gerekiyordu bu arada. Bu adam hani şey değil. Nasıl diyeyim? Yani bir Johnny Walker gibi falan o tarz bir adam değil yani böyle knockout power alan. Kimi ayakta maç götürmüştü. Kendini yere attığı maçları biliyoruz. Biliyorsunuz yani işte. Tak diye Jiu-Jitsu gardına geçiyor. Hemen yere atıyor falan. Öyle bir adam. Yani insan istiyor ki bu adamı knockout etsin, bitirsin. Öyle bir duruma gelmedi yani. Hani Paul Craig de ayakta çok iyi değildi. Zaten yani tuhaf bir maç izledik, sıkıcı bir maç izledik. Ama günün sonunda Bo Nickal bence o adam değil yani. Bu kadar promote edilmesi gereken işte gifted, işte ben Hamzat'tan daha iyi güreşçiyim falan. Yani geçelim bunları bence hiç. O toplara girmeyelim. Hem kendimizi yormayalım hem UFC bu adam bu kadar promote ederek kendini yormasın. Ben çok şey bulmuyorum açıkçası yani. Bu kadar yüksek hype hiç gerekli değil bu adam için. Kötü dövüşçüdür demiyorum bu arada. Sadece yaratılmak istenen hype hem bizi yoruyor hem onları yoruyor. Ama maçı kazandı evet. Bunda hepimiz hemfikiriz. Ama hani dediğim gibi bu kadar şovunu yapmaya gerek yok. Ayakta bence çok yetersiz. Ufaktan videoyu kapatma vaktimiz de geldi arkadaşlar. Çok iyi bir hafta sonu geçirdik. Güzel bir dövüş haftası geçirdik. Kanala abone olmayı unutmuyoruz. Kendinize çok iyi bakın. MMA ile kalın.